Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videonun başlığından da anladığınız gibi ben bugün size yani kendimin yaptığı çeyizleri göstereceğim. Gerçekten hepsinde el emeği, göz nuru var. Öncelikle onu belirteyim ve hepsini, şu an size göstereceğim hepsini ben yaptım. Ya öncelikle şöyle bir bahsetmek istiyorum. Şöyle kısa bir giriş yapmak istiyorum. Niye böyle bir video çekiyorum? Çünkü artık her şey çok değişti. Yani benim çocukluğumda, benim evlenmeden önceki hayatımda ki zamanla şimdiki zaman çok farklı. Takdir edersiniz ki. Her şey çok değişti ama bunlara baktığımda böyle o günleri hatırladım ve bunları sizinle paylaşmak istedim. Ve ben vlog içerikleri üretmeden evvel örgü ördüğümü biliyorsunuz. Zaten kanalımda hep örgü videoları var. Ondan da belli olacağı gibi ben örgü örmeyi çocukluğumdan beri çok seviyorum. Aslında çok nasıl desem size, benden çok beklenecek bir şey değildi. Ablam evlenirken de ben ortaokula mı gidiyordum? Evet, ortaokula gidiyordum. Ve onun çeyizine de, buradan izleyecek o videoyu, onun çeyizine de zaten yardım olmuştur biraz da olsa. Şundan bahsetmek istiyorum öncelikle. Ben Anadolu'da büyümüş, evlenmiş biri olarak, Anadolu kültürüyle büyümüş biri olarak şunu söylemek istiyorum. Benim çocukluğumda, genç kız olduğum dönemlerde örgü örmek bir şeydi. Yani biz örgü örüyorduk. Yani okusanız da ör, örgü örüyordunuz, okumasanız da örüyordunuz. Yani ben bu kültürle büyüdüm ve bunu kendim de uyguladım, kendim de yaptım. Yani öyleydi. Bunun bir şeyi yoktu yani. Nasıl anlatsam? Kendiliğinden gelişiyordu. Hani nasıl şimdi zaman çok değişti, zaman çok farklı. Şimdi evlenecek olan kızlar daha böyle aksesuar, daha böyle mutfak eşyası, daha yoğun bir şekilde çeyiz yapıyorsa, benim dönemimde ben evlenirken de etrafımdan, çevremden, kuzenlerimden gördüğüm neyse hep onu uyguladım ve o şekilde biz de hep örgü örüyorduk. Şöyle ilk parçayla başlamak istiyorum. Şuna bakar mısınız? Bunu ben örmüştüm. Bu çok uzun sürmüştü. Normalde <laughs> normalde böyle çok çabuk örerdim. Bunu hani şaşırırlardı yani, benden çok beklenmeyecek şeylerdi. Bu böyle kare. Şöyle. Ay ne kadar güzel örmüşüm bu arada bunu. Direkt koyu giydim belli olsun diye ama gerçekten ne kadar güzel örmüşüm. <laughs> Yani kendimi övmesem çatlayacağım şimdi. Ay bunları böyle yuvarlak e, fiskos diyorduk biz. Onlar için örmüştüm. Sonra yemek masasının üstünde falan da kullanmıştım ilk evlendiğim dönemlerde ama artık kullanılmıyor. Bir de en çok şuna üzülüyorum. Düşünsenize bu kadar emek vermişsiniz. Yani burada el emeği, göz nuru var ve yani kullanamıyorsunuz. Ben de aslında çok kullanmadım. Yalan konuşmayacağım.
Yani çok kullanamadım ne yazık ki. Hani zaman o kadar acımasız ki. Yani bunları koyacak yer bulamıyorsunuz. Artık dekorunuza uymuyor ya da ne bileyim eşyanıza uymuyor. O yüzden bunlar böyle hurçları bekliyor ama gerçekten buna aşık <laughs> oldum. Çok güzel ya. Ne kadar güzel örmüşüm. Bilerek koyu giydim ki net belli olsun diye. Evet, ilk parçayla aşk yaşadığımıza göre diğerine geçebilirim. Bir de şöyle bir, biz bunlara ne diyorduk biliyor musunuz? Şuna bakar mısınız? Allah'ım ne kadar marifetli bir insanmış. <laughs> Şuna bakar mısınız? Bundan böyle boy boy oluyordu ve hani zigon sehpalar oluyor ya, onlara böyle kat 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 örülürdü bunlar. Şimdi beni izleyen ablalarım varsa beni çok iyi anlayacaklardır. Özellikle Anadolu'da büyümüş, Anadolu'da yetişmiş olan ablalarım şu an ya evet diyeceklerdir. Bu böyle boy boy oluyordu küçükten büyüğe kadar. Hatta ben bunun en büyüğünü de örmüştüm. Orta sehpama falan kullanıyor. Ay şuna bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Sonra bu neydi biliyor musunuz? Bu aslında bir şey değil. Yine çok güzel örmüşüm. <laughs> Ama bu neydi biliyor musunuz? Bu aslında bir örnekti. Ben sadece ince iple nasıl olur diye model çıkarmıştım. Yani biz öyle diyorduk. Model çıkarmıştım ve böyle bundan bir tane var model olarak. Bu böyle bir şeydi. Ama aklımda bazı fikirler var. Bakalım onları uygulayabilirsem güzel olacak. Bunları değerlendirmek istiyorum. Çok güzel. Bundan böyle bir tane var. Dediğim gibi bunu örnek olarak çıkarmıştım. Belki bir takım yapılır diye yapmamıştım. Bu da böyle. Ay şuna bakar mısınız? Allah aşkına şunu <laughs> şunu bundan sekiz, dokuz, on yıl, yani afaki tarih veriyorum, bilmeyen yoktur. Allah'ım bu nasıl meşhur bir şeydi biliyor musunuz? Şöyle. Bunu e, toplu iğneler vardı, kutulu. Belki bulursam buraya eklerim. Onlara böyle ip sararak e, yapıyorduk. İnanılmaz. Bu var ya, Anadolu'yu kasıp kavurmuştu. <laughs> Bu örnek Anadolu'yu kasıp kavurmuştu arkadaşlar. Bu şey, bundan böyle üçgen şeklinde yapıyorduk yine sehpalara, zigon sehpalara. Büyüğünü orta sehpaya, bunu yatak odası takımı diye yapmıştık. İnanılmaz güzel bir şey yani, bakar mısınız? Bundan bir sürü var. Ben şöyle adet adet göstereyim. Mesela bu. Yine onun böyle ben renklisini yapmışım. İşte zigon sehpaya. Şöyle önümde daha güzel <laughs> duruyor vallahi. Şöyle. Bakar mısınız? Bunları işte tepsi içine falan öyle hayaller kuruyorduk. Öyle yapıyorduk işte.
Bunu iğneyle yapıyorduk ama tam iğne oyası gibi değil bu ya. O şeye, e, iğnenin kutusuna sarıyorduk ve kilitleme yöntemiyle iğneyle yapıyorduk. Bu dediğim gibi Anadolu'yu kasıp kavurdu bu model. Benim dönemimde dediğim gibi ben sekiz yıl oldu evleneli. sekiz, dokuz, on yıl evvelinde bunu Anadolu'da yapmayan yoktu bence. <laughs> Tekrardan. He. Bu neydi biliyor musunuz? Bu da yine böyle biz fiskos diyorduk. <laughs> Sehpa için. Bu aslında renkli iplerle yapılıyordu. Bu çok eski bir örnek. Ben yine şöyle üstüme tutayım. Şöyle parça parça yapılıyor. Tam net gösteremiyorum. Şöyle altıgen mi sekizgen mi nedir bilmiyorum. Durun bir dakika. Şuradan göstereceğim. Hı. bir, iki, üç, dört, beş, altıgen galiba. Şöyle parça parça yapıp ekliyorduk birbirine. Bu aslında eski bir modeldi. Bunun ortasındaki yuvarlaklar var ya. Onları yani böyle çok çok eski bir örnek bu. Renkli iplerle yapılıyormuş. Ben de bunu böyle e, dantel ipiyle yapmıştım. Bu da yine uzun süren el emeği. Bunlar bu arada bunların hepsini ben yaptım. Hiçbir e, katkı yok. Onu da tekrar söyleyeyim. Yine de bu böyle masamın üstüne örtmüştüm bir dönem ama inanın uzun yıllardır kullanmıyorum. Sonra yine az önce göstermiştim ya bir dantel. Onun böyle yine bir boyu. Hangi boy bilmiyorum ama gerçekten güzel. Şöyle resim için durayım. Evet, karışık gidiyorum arkadaşlar. Şöyle <laughs> lifim var. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Lif örmeden gelin olamıyorduk. <laughs> Lif. Bu da bir lif. Bir, yine bir örnek. Şöyle az önceki gösterdiğim örneğin parçaları. Dediğim gibi yani bir sürü ya. Bir sürü. Bunları ne için örmüştüm biliyor musunuz? O dönemler yatak odasına örtülüyordu bunlar. Yani şifon yere, ne bileyim komodine falan. Aa, bunlarsız asla gelin olamıyorduk o dönem. Yine şöyle bir yazma örneği. Bunları da yine ben yaptım. Şöyle. Evet. Zaten vloglarda bundan sonra başımda kesin görürsünüz bunları. Şöyle bir örnek. Bu da yine böyle bir yazma örneğiydi. Biraz da yazmalardan gidelim. Yine şöyle bir yazma örneği yapmışım. Bunları örerken nasıl oluyordum biliyor musunuz? Böyle terapi gibi geliyordu. Benden beklenmeyecek şeylerdi. Yani beni gördüklerinde hani bu kız örgü örer demezlerdi. Yani hiç beklemiyorlardı benden böyle bir şey ama benim tuhaf bir şekilde örgü örmek hoşuma gidiyordu ve bana terapi gibi geliyordu.
Yine şöyle yazmalar üstten çıkıyor. Bunları göstereyim tek tek. Şöyle. Bu da çok zarif bir örnekti. Yazması da güzelmiş. Bunları da vloglarda kullanayım. <laughs> Şöyle çok güzel. Şuna bakar mısınız? Bunları örerken çok hoşuma gidiyordu ya. Şimdi olsa belki yapmam ama o dönem başkaydı işte yani. O dönem insanlar yapıyordu. Kızlar yapıyordu yani. Okusanız da yapıyordunuz, okumasanız da örüyordunuz yani. Benim dönemim böyleydi. Yine çok güzel bir örnek gerçekten. Ne kadar zarif. Yine böyle çok tatlış bir pembe. Seviyoruz pembeleri, morları. Şöyle bir örnek. Çok güzel. Yine bir tane daha. Şöyle gösterelim bunu. Fıstık yeşilinden yazma örneğime bakar mısınız? Ne kadar zarif. Yine bunu da çeyizim için örmüşüm. Bu arada şöyle efsane çok çeyizim yoktu. Hepsini kendim yapabildiğim için çok aşırı bir çeyizim yoktu yani. Az ve özdü ve ben çok seviyordum. Yine burada böyle bir örnek. Bu rengi ben nasıl yapmışım? Bana yakışır mı bilmiyorum ama bir vlogda bunu kullanmak istiyorum. Yine şöyle bir yazma örneği. Bakar mısınız? Bunları hiç kullanmadım. Bunları gerçekten şimdi yatak odam geleceği için hurçları indirdik eski odadan, boyada yapıldığı için. O yüzden şöyle görünce bir çekmek istedim. Aa bu, bunu mutlaka göstermem lazım. Bunu e, hatırlayanlar var mı? Bu bir dönem çok meşhurdu. Her yerde yapılıyordu. Ben de tabii ki yapmıştım. Çok güzel. Bunun için özel boncuklar falan alırdık ya tuhafiyeden. Ne güzel zamanlarmış gerçekten. Bir saniye, burası karıştı. Heh, şöyle. Devam ediyorum. Şöyle. Yine bu da başka bir yazma örneği. Bunlar hep şeyle, e, tığ ile yapılan örgüler gördüğünüz gibi. Yine zamanında Anadolu'yu kasıp kavurmuş <laughs> bir yazma örneği daha. Bunun için özel boncuklar alınıyor. Bunları da yine ben yaptım. Dediğim gibi benim çeyizimde kimsenin dahli yoktur. Hepsini ben kendi emeğimle yapmışımdır. Yine şöyle bir iğne oyası. Zamanında iğne oyası da öğrenmiştim. Yine bunları da kullanayım vlog çekerken. Hiç kullanmıyordum. Yine böyle yıldızlı güzel bir örnek. Bakar mısınız? Allah nasıl örmüşüm ya? Hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Çoğunu hatırlamıyorum.
Yine şöyle güzel bir yazma örneği. Yazmalarım da güzelmiş. Yine bir iğne oyası daha. Şuna bakar mısınız? Yine bu da güzel bir yazma örneğiydi. Yapmaktan çok keyif aldığım bir örnek. Buna bakın mesela bunu hatırlıyorum yaptım, biliyor musunuz? Bu da yine çok güzel bir örnek. Bunları da ben kullanayım vallahi. Sonra yine böyle turuncu, fıstık yeşili, mavi ve pembe. Severiz. Evet, şimdi. Şimdi size dantellere tekrar geçiş yaptım. Çünkü çoğu üstte çoğu altta kalmış. Yine Anadolu'yu zamanında kasıp kavurmuş bir örnek. Bu var ya, bunun için insanlar birbirlerine giriyorlar. <laughs> Şöyle üstümde tutayım daha net görürsün. Bunu nasıl yapıyorduk biliyor musunuz? Bunu böyle çekme yöntemiyle yapıyorduk. O kadar aslında basit ama böyle inanılmaz ağır duruyor. Aslında çok basitti. Şöyle orta yuvarlağı hazırlayıp ne diyorduk buna? Örümcek mi diyorduk? Örümcekleri doldurup tek tek çekiyorduk ve o şekilde birbirine eklediğimiz yine muazzam bir örnek. Ya ben bunları ne yapayım arkadaşlar? Kullanmıyorum da. Ya o kadar güzel ki ya. Yine bunun böyle zigon sehpa, şöyle bir göstereyim boydan. Orta sehpa takımı yapmıştım. Zigon sehpa takımı yapmıştım. Hatta benim dönemimde hani mobilya olarak yemek takımları var ya, işte gümüşlüğü, konsolu falan, biz öyle diyorduk. Onların bile üzerine bunlar hazırlanırdı. Tek tek parçalar örülürdü. Yine dediğim gibi bu parçalardan çok olduğu için her yerde çıkıyor ama bunlar gerçekten muazzam. Şunlardan bir kurtulalım. Yine bakın ilk başlarda gösterdiğim dantellerin parçaları. Tek tek çıkıyor. Kıyamıyorum. Onları da göstereyim, onları da göstereyim diye. Şimdi bir tane örnek var. Bunun önce parçasını göstereyim. Bunu ablam da yapmıştı. Yatak odası takımı mıydı bu? Ne diyorduk buna ya? Yok. Bu dediğim gibi gümüşlük takımıydı bunlar. İşte vitrinlerin içlerine falan yapılıyordu. Şöyle. Bunu ablam da yapmıştı. Ben o zaman da çok beğendiğim için ben de yine aynı takımı kendime yapmıştım. Şöyle. Bunun yine orta sehpasını da örmüşüm.
Şöyle dikdörtgen şeklinde. Ay Allah'ım ya. Nasıl emek vermişiz. Şunlara bakar mısınız? Şöyle dikdörtgen şeklinde bir de orta sehpa için yapmışım. Çok güzel ya. Özlemişim vallahi bunlara bakmayı. Yine bir sürü ya. Kaç tane oluyordu hatırlamıyorum ama on iki, on üç belki on dört tane falan örüyorduk bunlardan galiba. Yine böyle aynı parçadan. Başka farklı gösterebileceğim. Aa bakın. Bunları da bana ablam örmüştü. Bak hakkını yedik şimdi hepsini biz yaptık diye. Bir tane bu var, bakar mısınız? Bu da yine bir ağır modeldi. Bunu bana ablam örmüştü. Bunda yatak odası takımıydı. Aynen. Allah'ım nasıl ağır ya. Kız nasıl yaptıysa. Yine böyle takım halinde ablam örmüştü bunu bana. Bir sürü yine onun da parçaları var. Ya dediğim gibi o kadar çok aynı şeyden parça var ki. Heh, şunları da göstermek istiyorum. Bunlar nedir biliyor musunuz? Bunları bana annem kendi çeyizinden vermişti. Evet, bunlar onlar. Kendi çeyizinden vermişti. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Böyle ablam da almıştı kendine. Ben de böyle yine bir sürü ya, bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl emek verip örüyormuş, örüyormuşuz, örüyorlarmış. Tabii bizim bizden öncekiler daha ağır yapıyormuş. Halbuki bunlarda da hiç şey yok. Nasıl desem size. Ay şimdi duygulandım biraz. Aslında e, o dönem çocuklara hep böyle işte çeyiz yapılması gerektiğini büyüklerimiz söyler. Fakat aslında bunların hiç önem, önemsiz olduğunu insan yaş aldıkça, e, tecrübe sahibi oldukça anlıyor. Yani bunların aslında hiçbir önemi yok. Yani eşyanın, mobilyanın hiçbir önemi yok. Önemli olan evdeki huzur, mutluluk ve aile olabilmek bence. Ben öyle düşünüyorum. Herkes aynı şeyi düşünüyordur. Şimdi çok detaya girmeden, derinlere dalmadan şöyle yine şuna bakar mısınız? Böyle şeyler yapılıyordu arkadaşlar ya. Bundan şey bu, neydi bu? Mutfak, mutfak takımı. Bunları mutfak raflarına falan ben hiç örtmedim ama. Evlendiğimde de örtmedim, daha sonra da örtmedim. Bunlar böyle hazırlanmış bir şekilde bekliyor. Hiç bunlardan kullanmadım, yalan söylemeyeceğim. Bunun bir de şöyle biraz geriye gideyim ki göstereyim size. Şöyle bir de masası var. Ya buna insan nasıl kıyıp da yemek masasının üstüne örter ki? Şöyle bakar mısınız? Uçları yine dantel. Ortası böyle dantel. Ya bunlara nasıl kıyıp da insan yemek yer? Bilemiyorum.
Yine onların böyle bir de buzdolabı yapılıyordu. Buzdolabının kenarlarından sarkıyordu. Bunları da hiç kullanmadım. Yani mutfak için olan dantellerden hiç kullanmadım ki zaten bir tane var. Onu da yine ben yapmıştım. Parçaları var onların bir sürü. Başka göstermediğim heh, bir takım daha var. Ha, pardon. Arkadaşlar pardon. Hani şu vardı ya, ablamda da vardı, aynısından ben de yaptım demiştim. Bu işte gümüşlük için olan falan. Bu değildi o. O şuydu. İşte o kadar unuttum ki ablam bundan yapmıştı kendine. Aynı takımdan ben de böyle yapmıştım. Bir de bu. Böyle iki takım yapmışım düşün. Hiçbirini kullanmadım. Ama şu gerçekten efsane bir şey. Bu biraz zor diğerine göre. Diğeri daha kolaydı. Başka da yok galiba. Aynen. Az önceki gösterdiğim. Diyorum ya böyle parça parçalar. Bu da <laughs> evlilik cüzdanı da burada duruyor. yirmi sıfır altı iki bin on üçte kıyılmıştı nikahımız. Bir hafta sonra da düğünümüz olmuştu. Evet, bu kadardı. Yani dediğim gibi bütün çeyizimi bir takım hariç, onu ablam yapmıştı bana. Hepsini ben yaptığım için zaten benim dönemimde artık o çeyiz ağırlığı yavaş yavaş e, bitiyordu. O yüzden e, ben de bu kadar yapmıştım. Tabii burada kullandığı başörtülerim falan da vardı. E, pike takımları falan da burada değil. Ama dediğim gibi e, bunların hiçbir önemi yok. Şimdi şöyle e, belki hoşuna gitmeyecek arkadaş, arkadaşlar için şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben bunları marifetmiş gibi paylaşmadım. Sadece e, işte şimdi evle alakalı tadilatlar oldu. İşte bu hoşlar falan yukarılardan indiği için baktım ve dedim ki bunları ben paylaşayım ya, anı kalsın. Çünkü bir de böyle dantellerle alakalı böyle duvar panosu şeklinde bir şey var kafamda. Onları yapmak istiyorum. O yüzden hem bir videosunu çekmiş olayım dedim. Bir de şöyle bir şey var. Hani arkadaşlar zaman. Zaman şimdi nasıl başkaysa bizim dönemimizde öyleydi. Ben çocuk gelişimi bölümü okumama rağmen, ben de yani okumuş olmama rağmen çeyizlerimi ördüm. Hani bu ayıp bir şey değil. Yani ya da bu e, övünülecek bir şey de değil. Evet ama benim dönemim, benim zamanım bunu gerektiriyordu. Ben bunu yaptım. Mesela benim kardeşim yapmadı. Çünkü artık zaman geçtiği için benim bir küçük kardeşim hiçbir şey yapmadı. Çok da güzel yaptı. Ben de mesela bunları yaptım ama kullanmıyorum. Mesela ablam bundan daha ağır çeyiz yaptı. Ben onun belki iki üç kat daha hafif şekilde yaptım. Ama hepsini kendim ördüğüm için benim için böyle az ve özdü. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Az ama hepsi çok güzel parçalar diyorlardı. Bunu da yine dile getirmek istedim. Hem bir anı kalsın hem de e, örmüş olduğum size örmüş olduğum dantelleri ve yazmalarını sizinle de paylaşmanın mutluluğu var şu an bende. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.